Mən Əliabbas Məsimli bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Chicken Gun adı altında bir oyun oynuyoruz. Oyunu çok oynadım biliyorum. Hatta bunun hilesini de yükledim. İsterseniz bakın. Hilesini nasıl yükleme videosunda göstereceğim. Merak etmeyin. Onu da bir yarın veya bugün çekmeye çalışacağım. Söz veriyorum. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Hoşunuza giderse bundan bu videoyu da çekmeye devam edeceğim. Şimdi bir gruba seçelim. Zaten bir gruba seçiliyor. Lan oyun. La. Adamın içine girdim. Geber lan. He he he. Allah Allah. La bir izin verseniz oğlum. Uf ne herkes söylüyor la. La bir izin verin, bir pil, oyunumuzu oyun gösteriyoruz, gösteremiyoruz bu. Oo, izin verin la. Uzun gagalı kim? Bizi trollüyor musun? Ne yapıyor musun? Ne? Lan bu kim? Le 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 mi? Geber lan. Geber lan. Ne oldu lan he? Ne oldu lan? Korkuyorum. Ulan. Evet arkadaşlar, şimdi bir menüye gidelim. Haritaları zaten değişiyor her play'e girdiğinizde. Biz bir, bu işi bugün bitirmem lazım. Hem de hemen. Yoksa böyle olmuyor arkadaş. Heh, bu biraz nasıl diyeyim, iyi gibi. Oy. La bir izin ver lan. La bir izin ver lan. Ne oldu lan yat aşağı? Ne oldu lan? Bu ne? Açılsana. Lan. Şuna bak kerata. Taktik. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha, ne oluyor? La adam akıllı. İşinizi yapın. Geber lan. La şu Sumit kimse. Allah. Bir dakika arkadaşlar, ölebilirim. Sorry, zaten oyunu istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz.
Tamamdır. Bir dakika. Tamam. Neredesin lan? Göster lan kendini. Gösterdi de öldürdü de. Kötü harita veriyor lan bize bu. Uf. La bu Samurai kim lan? Bir La boksör şeyini almış bir de. İki tane minigun almış geliyor. Almış geliyor. Heh gel lan kaç kişi. Sen lan senin kral tarzında bir de almış. Yukarıdan ateş ediyor ya. Şimdi menüye geri dönsek iyi olacak. Harita değişiyor. Ama en kötü haritayı da bize veriyor. Niye? O, o saymam ben. Heh. İşte asıl harita bu. La, ne oldu lan dakika bir golü bir. İzin ver lan. İzin ver diyorum sana. Senin proyla. La vallahi bunları bir öldüresim var ha. Ne oldu lan yat aşağı. Sen, sen öyle, ben öleceksem sen de ölürsün. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Allah yat aşağı. He he. La. Şimdi de ben yap. La. La bizim ver. La oyun. Oyun. Manyamış oyun. La <laughs> hayır ya. Ağlayacağım lan. Yat aşağı. Hayır ya bıktım. Tabi izin ver lo. Ha. Mutlu Mesut yaşayın. Mutlu Mesut. Bir de utanmaz bir de zombi gönderiyor. Sen git evine. Aha. Ya, benim... Ahaha. Şu keratay var ya. Sağ ol kardeşim.
Vallahi sinir ediyorlar la bunlar. Uçmuyorum. O kadar çok silahım var. Onlarsa hile yapıyor. Nasıl yapıyor? Yukarı çıkmış. Ben de git yolda gittiğim yerde ağzımı yüzümü mermi manyağı yapıyor. Şimdi bizim alamadıklarımız ne var burada? Bir gözlüğü de alırdım da o daha pahalı. Şimdi yorumlara yazın arkadaşlar. Oyun hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Eğer giderse bunun, bu videoların devamı sık sık gelecek. Hadi bakalım, sık sık gelecek. Ben hiçbir zaman şaka yapmam. Evet. Açmasını bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bunun bir offline da var. Offline yani hiç kimse olmuyor. Siz kendiniz böyle taklıyorsunuz. Şimdi bir arabalardan bakalım. Niye pembe geldi? Bas. Öyle araba üstüme. Ya ben beyaz istiyorum. Bakayım. Kaliteli mi? Çok kaliteli. Şimdi bakalım. Düt düt. <laughs> Ha bu arada bunu ben kornasına koyup araba drift yaptım. Bak şimdi bom. He. Şimdi geri dönüyoruz. Bu arada sizin de canınızı sıkmış olabilirim şu play'e bir girebilirsek. He, bakalım. Bakıyoruz. Evet. Oh be, sonunda bak en güzeli bu. En güzeli bu. Şimdi bir la öyle de gelmezsin ki. Hadi ben uçuyorum, kaçıyorum. Pardon. La helikopter gibi uçuyor. Uy. Selam. Hoş. Kanka. Kanka gitti. Kanka gitti. Ben de gidiyorum. Düt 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 düt. Ehe, herkes başa alıyoruz. Ne oldu lan? Pardon. Oyun şapşallıklarını yine gösteriyor.
Gelecek videoda arkadaşlar bu böyle olmayacak. Bir tane server'a girip öyle başlatacağım. Sizin söz canınızı sıkmayacağım. Sizin için en iyi savaş alanını seçmeye çalışacağım. Ama bu manyak açarsa. Onun için arkadaşlar offline'e girmeniz gerekiyor. Ben öyle yapıyorum. Şimdi biraz şöyle sık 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 sık. Şimdi geri git. Bir de play bas. Şimdi son bir girişimizi yapacağız. Ondan sonra yavaştan bir videoyu bitirelim. Evet, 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 evet. Hadi bakalım. Selam, selam. Alo. Ne diyorsun lan sen? Ne? Ne diyorsun lan sen? Bak ortaya almış bir de nasıl da ateş açıyor. E, öl ölmeyeyim de ne yapayım? He? İyi, o ne sesti? Uy. İndirdim. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Şimdi la canım azaldı. Hangi keriz azalttı benim canımı? Sen mi? Öl. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.